Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresi i m t hoca nokta com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere beşinci sınıf düzeyinde kesirlerle toplama çıkarma soruları çözeceğiz. beş tane seçtiğimiz soru var. Birinci sorumuzla başlıyoruz. üç tam iki bölü on beş artı beş tam üç bölü beş eşittir nedir diye sorulmuş. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için mutlaka paydaların eşit olması gerekiyor. Paydalar eşit olmadığında toplama veya çıkarma işlemini yapamazsınız. Paydalar da bakın beşinci sınıf düzeyinde olduğu için genelde eşitleneceği görülür. Nasıl görülür? Bakın on beşe beş. Dikkat ederseniz bunlar birbirlerine çok benzeyen sayılar. Neden? Çünkü beş kere üç on beş. O zaman biz burada paydayı üç ile genişletebiliriz. Paydayı üç ile genişlettiğimizde bakın ne olur? üç tam iki bölü on beşi aynen yazarsınız. üç tam iki bölü on beşi aynen yazarsınız. Artı beş tam, tam kısma bir şey yapmıyorsunuz. Pay ve payda aynı. Bakın şu üç de aynı sayıyla çarpılır. üç kere üç dokuz. üç kere beş on beş. Yani üç ile hem payı hem de paydayı arkadaşlar çarpıyoruz. Çarptık, paydalar eşit hale geldi. Paydalar eşit hale geldikten sonra tam kısımları topluyorum. üç, beş daha sekiz. Sonra payları topluyorum. dokuz, iki daha arkadaşlar on bir. sekiz tam on bir bölü on beş olarak bu işlemin sonucunu bulmuş oluyoruz. Payda eşitledikten sonra arkadaşlar payları kendi aralarında, tam kısımları kendi aralarında toplarsınız. Paydalar toplanmıyor, dikkat edin. Direkt on beş olarak paydayı, ortak paydayı yazıyoruz. İkinci sorumuz iki bölü üç eksi beş bölü on iki. Yine paydalar eşit olarak verilmemiş. Paydaları eşitleyebiliriz. on iki üçün dört katı ya da üç kere dört on iki olduğu için burada dört ile genişletme yapacağız. Ben size sadeleştirme genişletmeyi anlatırken demiştim ki arkadaşlar bakın bu çok önemli bir mevzu. Bu karşımıza ileride çıkacak ve çıktı. Bakın genişletme olayı burada da karşımıza çıktı. Genişletme yapıyoruz. Hem payı hem paydayı dört ile genişleteceğiz. iki kere dört sekiz, dört kere üç on iki, sekiz bölü on iki eksi beş bölü on ikiyi aynen yazarız. sekizden beş çıktı. üç, on ikiyi ortak paydayı aynen yazıyoruz. Sonucu üç bölü on iki olarak bulmuş oluyoruz. Yine payda eşitleyerek arkadaşlar kolayca sorumuzu çözdük. Üçüncü sorumuz sekiz eksi dört tam üç bölü beş eşittir nedir diye sorulmuş. Şimdi çoğu öğrencimiz şu hatayı yapıyor. sekizden dört çıktı. dört. dört tam üç bölü beştir sonuç diyor, geçiyor. Eğer bir de şıklarda varsa ki oluyor şıklarda, hop işaretliyor. Ama böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir şey yapmıyorsunuz. sekizden dört çıktı ama sekizden bu üç bölü beşi ne yaptınız? Çıkartmadınız. Öyle olmaz. Şöyle düşüneceksiniz. sekizden dördü çıkarttık mı? İki yolla yapılabilir arkadaşlar. İki yolla yapılabilir. Ben size şu an en kolay yolunu bahsedeceğim. sekizden dördü çıkarttınız. Geriye ne kaldı sekizden dördü çıkarttığınızda? dört tam kaldı. Şimdi bu sekizden dört çıkarınca dört tam kaldı ama bir de geriye hala çıkartmamız gereken ne var? üç bölü beş var.
dörtten dört tamdan üç bölü beşi çıkartacağız arkadaşlar. dört tamdan üç bölü beşi çıkartırsak bakın burada bunun paydası verilmemiş. Bu verilmeyen paydaya biz bir yazabiliriz. dört ile dört bölü bir aynı şeylerdir. Ve paydayı genişletiriz. Ne ile? beş ile. Bunun paydası beş ise bunu da beş yapacak şekilde genişletiriz. dört kere beş yirmi. beş kere bir beş. yirmi bölü beşten üç bölü beşi çıkartırız. Ne kaldı geriye? on yedi bölü yirmiden üç çıktı. on yedi bölü beş kaldı. on yedi bölü beş bileşik kesir şıklarda olmayabilir. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? on yediyi alacaksınız. beşe böleceksiniz. on yedinin içinde beş kaç defa var? üç defa var. üç kere beş on beş. Kalan ne arkadaşlar? iki. Hatırlarsanız biz burada e, şuradaki kalana pay, şuradaki bölüme e, biz ne diyorduk? Tam kısım, e, payda zaten değişmiyordu. beş olarak kalıyordu. Yani bunun e, tam sayılı kesir olarak yazılışı üç tam iki bölü beş şeklindedir. Yani her ikisi de doğrudur. Şıklarda birinden biri olacaktır değerli arkadaşlar. Farklı yollarla yapılamaz mı? Yapılabilir. Bu yaptığım mesela en başta yapabilirsiniz. Bunu hemen bileşik kesre çevirebilirsiniz. Hani böyle yollarda denenebilir. Ama burada sekizden dördün çıktığı belli. Kalan dört. dörtten üç bölü beşi çıkartacaksanız arkadaşlar bu şekilde yapılabilir. Bir diğer yolu söyleyeyim arkadaşlar. dörde ayırabilirsiniz. üç artı bir şeklinde. Bazı öğrencimiz o nasıl ayrılıyor diyor dört üç artı bir şeklinde. dördü şöyle yazarsanız üç artı bir şeklinde yazarsanız bir tamı da beş bölü beş dersiniz. Bakın o zaman ne olur? üç tam beş bölü beş olur. üç tam beş bölü beşten üç bölü beşi çıkartırsanız üç tam beşten üç çıktı iki. üç tam iki bölü beş olur ki direkt sonuca gitmiş olursunuz. Tabi şurayı yapabilmeniz için arkadaşlar şu yaptığım son hamleyi yapmanız için oldukça çok soru çözmüş olmanız lazım. Yani hani buraya atlamak o kadar kolay değil yani. Hani onun için hani benim yaptığım gibi biraz böyle e, teferruata girerseniz soruda e, sıkıntı yaşamazsınız. Yine rahatlıkla sonuca ulaşırsınız. Siz zaten bileşik kesirden tam sayıya geçişi biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu daha önce de göstermiştik size. Ee, burada bileşik kesir buldunuz. Yoksa şıklarda hemen tam sayılı kesire geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii yine bakın payda eşitleme yaptık. Dikkat edelim. Zaten buradaki ana fikir bu payda eşitleme olayı. üç tam iki bölü beş eksi beş bölü on eşittir nedir diye sorulmuş. Yine payda eşit değil. Paydaya iki ile genişletme yaparsak beş kere iki ne olur? on olur. E, tam kısım aynen yazılır. üç tam iki kere iki dört, beş kere iki on, üç tam dört bölü on eksi beş bölü on. Arkadaşlar e, tam kısım burada olmadığı için üç tamı yine aynen yazarız. Fakat dörtten beş çıkartabilir misiniz burada arkadaşlar? Çıkartamazsınız. Yani burada e, üç tamı yazmadan önce şunu yapmak lazım. Yani şimdi dörtten beşi bakın burada çıkartmanız şu an sizin mümkün değil. Hani bunu tam sayılar konusunda falan izah edeceğiz nasıl çıktığını falan da. Burada bunu şöyle yapmanızı istiyoruz arkadaşlar.
üç tamı parçalayın. Nasıl parçalayın? Şöyle biraz önce yapmıştım ya. Bakın üç tamı iki artı bir şeklinde parçalayın. üç tamı iki artı bir şeklinde parçaladığınızda bir tam yerine ben on bölü on yazabilir miyim arkadaşlar? Yazabilirim. Yani aslında bu iki tam on bölü on'dur. Doğru mu arkadaşlar? Yani üç tam dediğim şeyi ben iki tam on bölü on diye kullanabilirim. Dikkat edin. E zaten bir de kendisinde dört bölü on var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu e, bir de dört bölü on olduğu için iki tam on dört bölü on haline geldi. Ve iki tam on dört bölü ondan iki tam on dört bölü ondan beş bölü onu rahatlıkla artık çıkartabilirim. iki tamını aynen yazdım. on dörtten beş çıktı arkadaşlar. dokuz. iki tam dokuz bölü on olarak sonucu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Dikkat edin arkadaşlar. Burada üç tamı neden parçaladım? dörtten beş çıkartamadık. dörtten beş çıkartamadığımız için buraya bir tam verdik. bir tam vermemiz için arkadaşlar üçü iki ve bir şeklinde parçaladım. iki tam haline geldi. Buraya bir tam verdiğimde bir tam dediğim şey nedir arkadaşlar? Payda on olduğu için on bölü on'dur. on bölü on bir tam demektir. Yani siz burada bir tamı kendiniz kullanacağınız versiyona çevirmeniz lazım. Tamam bir tam da kardeşim burada beş bölü beş olarak mı kullanacaksın? üç bölü üç olarak mı kullanacaksın? Sana nasıl yarıyorsa sen o şekilde çevirmen lazım. Bir tam burada on bölü on olarak daha kullanışlıdır. dört bölü on da kendisi olduğu için on bölü on, dört bölü on daha on dört bölü on. iki tamı da yazarız. Neden iki tam oldu? Bir tam verdiğimiz için üç ikiye düştü. iki tam on dört bölü ondan beş bölü onu çıkartırsak arkadaşlar iki tam dokuz bölü on olarak elde ederiz arkadaşlar. Karşınıza gelebilecek değişik bir soru tipi diyebiliriz. Yine kolaydır. Beşinci sorumuz. Arkadaşlar beş tam beş bölü yirmi dörtten bir tam bir bölü dördü çıkartmışız. A kalmış. bir ile bir ile iki tam yedi bölü yirmi dördü toplamışız. B etmiş. Ve buna göre diyor A eksi B kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada payda eşitleneceği belli. yirmi dört, dört. Ne olması gerekir? altı kere dört yirmi dört. O zaman burayı biz altı ile genişletmemiz lazım. Yine aynı şekilde aynı mantıkta düşünebilirsiniz. Ama burada bir tam iki tam daha ne yapar? üç tam yapar. Yani sizin B dediğiniz sayı arkadaşlar, B dediğiniz sayı bir tam iki tam daha üç tam yedi bölü yirmi dört böyle direkt yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. beş tam şurayı düzenleyelim arkadaşlar. beş tam beş bölü yirmi dörtten bir tam bir bölü dördü çıkartmak için altı ile genişletme yapacağız. Onu arkadaşlar bakın şuraya aşağıya alalım. Rahat rahat yapalım. beş tam beş bölü yirmi dört eksi arkadaşlar bir tam altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört. Bakın altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört eşittir A'ya. Şimdi biraz önce yaptığımız olay burada da geçerli arkadaşlar. Dikkat ederseniz beşten altı çıkartılması olayı var. O zaman ne yapacaksınız? Hemen buraya bir tamı yapıştıracaksınız. Bir tam nasıl gelecek burada? Biraz önce mesela on bölü on şeklinde geldi. Neden? Payda on olduğu için. Burada payda yirmi dört. O zaman nasıl ekleyeceksiniz? yirmi dört bölü yirmi dört şeklinde ekleyeceksiniz. Yani şunu şöyle ayıralım arkadaşlar.
dört tam yirmi dört bölü yirmi dört beş daha arkadaşlar ne olur? yirmi dokuz bölü yirmi dört olur. Bu geçişe dikkat edin arkadaşlar. Eksi bir tam altı bölü yirmi dört. Şurası zaten istediğim gibi herhangi bir sıkıntı olmaz. dörtten bir çıktı arkadaşlar. üç tam. yirmi dokuzdan altı çıktı. yirmi üç. üç tam yirmi üç bölü yirmi dört olarak bu işlemin sonucunu arkadaşlar bulabiliriz. Gidebileceğimiz en kolay yollardan biri. Şurada tekrar izah edeyim arkadaşlar bunu nasıl parçaladığımızı. beş bölü yirmi dörtten altı bölü yirmi dördü çıkartamayacağımızdan dolayı arkadaşlar buraya ben bir tam verdim. Burayı dört tama düşürdüm. O bir tamı verdiğimde payda yirmi dört olduğu için o bir tamı arkadaşlar ben yirmi dört bölü yirmi dört şeklinde verdim. E yirmi dört bölü yirmi dört şeklinde verdim. beş bölü yirmi dört de kendisi olduğu için arkadaşlar orası ne oldu? yirmi dokuz bölü yirmi dört oldu. Hani yani buradaki o yirmi dokuz bölü yirmi dört nereden geldi diyorsanız şu ikisinin toplamından geliyor. Yani buradan buraya bir tam aktardım işlemi kolayca yapabilmek için. Sonra dörtten biri çıkardım üç. yirmi dokuzdan altıyı çıkardım yirmi üç. üç tam yirmi üç bölü yirmi dört olarak buldum. Neyi buldum? Daha sonucu bulmadım. Bu arkadaşlar A. Şimdi A bu. Ee, B de bu. A'dan B'yi çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi A dediğimiz yazalım. üç tam yirmi üç bölü yirmi dört eksi üç tam yedi bölü yirmi dört. üçten üç çıktı sıfır. Yani tam kısım gitti, kalmadı arkadaşlar tam kısımlar. yirmi üçten yediyi çıkartacağız arkadaşlar. yirmi üçten yediyi çıkarttığımızda şöyle düşünebilirsiniz. yirmiden yedi çıktı on üç. üç de kendisinde var on altı. on altı bölü yirmi dörttür bu işlemin sonucu diyebilirsiniz.